Donuyorum ben ama.
Olsun, donmuş haliniz de iş yapar şu an. Biraz donun öyle. Biraz donun, anca toplarız.
Merhaba.
Donun donun. Evet, çok güzel dondunuz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet arkadaşlar, dondu alan alsın. Aldığınızı aldığınızı düşünüyorum. Uzun süre dondurttum çünkü bilerek. O sırada alan almıştır. Bu kim? Bana istek attı kız. Evet. Evet. Arkadaşlar hücresel verideyim ya.
Hello.
Hello, hi.
How are you?
I'm fine. And you?
I'm fine, thanks, thank you. Ay yine soruyorum.
Your internet connected very bad.
<laughs> Valla alkol problemi çok anlayamıyorum. Bir dakika bekler misin? Onurcuğum bir saniye şu müziği kısmam lazım.
Your internet connected very bad now.
Geldim canım.
Welcome. İngilizce devam etmiyor muyuz?
Yok ben Kürtçe, Türkçe, Bulgarca.
İnternetiniz çok şey yapıyor. Hücreselde misiniz?
Hayır canım, Wi-Fi Süper Online kullanıyorum.
Hücresele geçin.
Hemen geçeyim.
Hücresele geçin. Bu hanımefendi çok konuşkan, ilk defa yayın yapıyoruz. Bak tehlikeli birisine benziyor. Hakaret oldu mu?
Oldu mu? Oldu. Ya bak ben de böyle işte şey yapma yarışma ben böyle şeyleri bilmiyorum. 40 yılda bir yayın açıyorum. Bu arada sen beni takip ediyormuşsun o yüzden seninle şu anda yayın yapıyorum.
Allah razı olsun. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Sen beni takip ediyormuşsun.
İsminiz Melike mi?
Evet benim adım Melike.
Ben bu platformdaki hemen hemen bütün kızları takip ediyorum bakmadan.
O kadar. 2000 kişi mi?
Yani yayına alabileceğim yeni insanları görmek için, yeni yeni insanlarla tanışmak için neler yapıyorsunuz?
Vallahi neler yapıyorum. Senin yayında yaptığın bayanlardan çok farklı şeyler yapıyorum. Mesela ben esnafım. Ayakkabı satıyorum. Ayakkabı mağazam var.
Bir dakika, yayında yaptığım bayanlardan farklı şey.
<laughs> Vallahi bir şey söyleyeyim sana Onur. Ben seni şöyle birkaç akşam gece daha doğrusu gece saatlerinde yatağa yatarken izlemiştim böyle. Çok böyle hoşlaşmadığım kadınlarla muhabbet ediyordun ama nedense çok sardı muhabbetin beni. Çok sevdim ama hiç benim tarzım olmayan kadınlardı aslında onlar.
Teşekkür
Ama sevdim seni Onurcuğum.
ederim. Sağ olun. Evli misiniz?
Hayır evli değilim.
Göre konuşayım. Erkek arkadaşınız var mı?
Evet var hem de çok tanınmış biri.
Kim? Hebele hübele mi?
Yok söyleyemem. Yok buralardan değil benimki. Benimki Instagram'da.
Nereden? Nereden? Ne iş yapıyor?
Valla benimki yarış marış işte böyle arabalarla ilgili birisi.
Ünal Turan mı?
Ünal'ın arkadaşlarına. Yani Ünal da bizim tanıdıklarımızdan.
Şey mi? Yanındaki mi? Ünal'ın yanındaki mi?
Harun mu?
Evet.
Harun benim kardeşimdir. <laughs> Yavaş yavaş yaklaşıyor.
Kim?
Neyse boş ver.
Mihali Şumer mi? Kim anasını satayım? Kim?
Neyse boş ver, onları kapatalım. Önemli değil.
Allah Allah.
<laughs>
Tanju mu?
Değil. Ya neyse boş ver.
Hayır bulacağım dur ya. Mükremin değil arkadaşlar. Mükremin şey. Kim lan? Teoman mı?
Hadi bul bakalım. Evet. <laughs>
Teoman yazdılar. Teoman. Teoman'ı ben tanıyorum. Şarkıcı Teoman mı?
Evet, şarkıcı Teoman. <laughs> Teoman değil değil boş ver. Mahir Düz diyor. Ne Mahir ya? Mahir abimizdir bizim burada. Mahir.
Benim kız arkadaşım da çok tanınmış birisi. Bul bakalım.
Ben bilmiyorum ya. Bak ben bu sosyal medyaya çok uzak biriyim. Böyle bakma video falan.
Arkadaşlar benim kız arkadaşımı da gidip yazar mısınız chatine görsün. Benim kız arkadaşım kim? Benimki de çok tanınmış.
Teoman Deniz yazmış biri. Nereden bildiniz Teoman Deniz olduğunu? Teoman değil.
Oğlum bunların bilmediği bir şey var mı? Her şeyi biliyorlar.
Hakikaten. Ben de zannediyorum ki çok biz tanınmıyoruz, bilinmiyoruz zannediyorum.
Hayır her şeyi biliyorlar. Benim kız arkadaşımı yazdılar mı aşağıya?
Begüm.
Hayır. Allah sizi kahretmesin.
Begüm Polat.
Hayır.
Selami Yenge. Elizabeth, Afrodit, Meriç.
Allah sizi kahretmesin.
Begüm yazıyorlar.
Oğlum abinizi temsil ediyoruz.
Kim o Begüm?
Lan bırak! Düzgün yazsanıza.
Kim kız arkadaşı? Onur senin bir kere kız arkadaşın olamaz. Benim erkek arkadaşım olsam öldürürüm seni ya.
Hayır beni seven kız bu şekilde kabul edecek. Ben başka kızlarla da flört edebilirim. Yayın yapabilirim.
Gerçi bir şey söyleyeyim mi? Bak ben de çok zorlu bir şeye girdim. Çok böyle benim de iddialı bir camiaya girdim ama insan sevince bir şeylerden vazgeçebiliyor yani.
Aynen. Ben zaten söyledim hayatımdaki insana. Ben dedim zaten aynı şehirde ilişki yürütemem. Her şeyi de herkese yaparım. Tamam dedi. Sorun etmedi yani.
Kimmiş sevgili? Çok merak
Selami diye birisi.
ettim.
Çok donuyorsunuz Melike Hanım. Lise en mi? <laughs> Ya niye donuyor ya? Oğlum çok donuyoruz ya. Kadın şuraya hemşire gibi dondu ya. Allah kahretmesin. Donduk ya. Mika Khalifa kim oğlum? Yazıklar olsun. O benim sevgilim olabilir mi? Ben bakar mıyım ona? Arkadaşlar.